Afiyet olsun.
Bu ne Leyla?
Ispanaklı börek.
Leyla, daha kaç kere söylemem gerekiyor? Ben kahvaltı etmiyorum.
Ama benim böreğimi beğenmiştin. O yüzden getirdim. Hem ben birazdan çıkacağım. Dursun burada, acıkınca yersin.
Sen nereye gideceksin? Denize mi?
Evet. Tekrar bir yüz yüze konuşmak için. Geç kalmam.
Bak Leyla, ben kimseyi suçlamıyorum. Deniz'in Fırat'a mesaj atması hiç doğru değil.
Tamam Mirza, anladım, merak etme. Bir daha sorun çıkmayacak.
Umarım. Leyla, şoföre söyle seni bıraksın.
Gerek yok, ben kendim giderim. Sana kolay gelsin.
Vallahi Gülsüm kusura bakmasın. Leyla'nın eli ondan çok daha lezzetli. Çok güzel yapmış kızcağız. Kaç dilim yedim.
Yani ben çok emin olamadım. Tabii ikisini aynı anda bakmak lazım, kıyaslamak lazım. Gül uzun zamandır yapmıyor çünkü.
Ben anlarım. Leyla'nın eli Gülsüm'den çok lezzetli. Muhteşem olmuş. Bu arada Gülsüm demişken söyle ona benimle bir daha öyle konuşmasın. Hesap sorar gibi. Ya sen kulağını çekersin ya da ben ağzının payını veririm ama o zaman çok fena olur.
Anneciğim, haklısınız da. Yani Gül'ü tanıyorsunuz. Kıskançtır Gül. Siz de Leyla'yı böyle övüyorsunuz, methediyorsunuz. Çocuk kıskanıyor, ne yapsın?
Ben övmüyorum ki. Doğruları söylüyorum. Sen bile kaç dilim yedin ha? Kızın eli lezzetli, becerikli, ben ne yapayım?
Kızın eli lezzetli de ailesi zehirli. Haberin var mı?
O ne demek Firdevs?
Anne.
Ben annemlere gideceğim de bir isteğiniz var mı, gelirken alayım?
Yok yok, gidebilirsin sen, yürü.
Babaanne, sen iyi misin?
İyiyim evladım, iyiyim de bugün ben biraz dalgınım. Evdekilere selam söyle.
Baş üstüne. Size afiyet olsun. Ben çok geç kalmam. Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Firdevs, yine neden çamur atıyorsun bu insanlara?
Anne, ben çamur falan atmıyorum. Ben dün sana söylemedim ama artık bilmen gerekiyor. Bu Leyla'nın kardeşi Deniz var ya, Deniz. Bizim Fırat'a kancayı taktı.
Firdevs, sen ne söylüyorsun gelin ha? Ne demek Leyla'nın kardeşi Deniz Fırat'ı ayartıyor?
Vallahi anneciğim ben olan biteni söylüyorum. Dün Fırat'a bir mesaj geldi. Bizimkisi pır uçtu gitti. Ben de arkadan Mirza'yı yolladım. Ne de olsa abisi korkar dedim. Bir şey varsa anlatır söyler diye düşündüm. E'si sonra bunlar birlikte eve döndüler. Bir tuhaflık hissettim ben. Ama Mirza'yı biliyorsun öyle konuşmaz. İkisi de hiçbir şey söylemediler.
Mirza kardeşini satmaz tabii. Ama bunun Deniz'le ne alakası var?
Yahu anneciğim, biraz önce Leyla ile Mirza konuşurken kulaklarımla duydum. Mirza Leyla'ya çok kızdı. Dedi ki bir daha kardeşin Deniz Fırat'ı aramayacak ve mesaj atmayacak dedi.
Eyvah eyvah. Fırat'ı arayan Deniz miymiş? Dün senin bahsettiğin kız Deniz mi?
Evet. Ne yaptı etti, mesaj attı, telefon açtı, oğlumu kendine çekti.
Gelin, bana bak. Böyle şeyler emin olmadan konuşulmaz. Gencecik kızın namusuna dil uzattığınla kalırsın. Vebali çok büyük, çok günah.
Vallahi anneciğim ben kulaklarımla duyduğum şeyi söylüyorum. Ayrıca o gece yemekte ben kızın tavrından hiç hoşlanmadım. Böyle Fırat'ı kesiyordu, gördüm.
Aa, bana kalırsa hiç öyle bir kız değildi. Kendi halinde, sakin, hanımefendi bir çocuk.
Vallahi öyle görünüşe göre konuşunca herkes dışarıdan çok iyi insan. Ama böyle yılan mesnetli tipler dışarıdan çok iyi görünürler.
Allah Allah. Firdevs, kızın günahını alıyorsak
Vallahi anneciğim ben hiç kimsenin günahını vebalini falan almıyorum. Ama bütün bu olanlar Gül'ün kulağına gidecek olursa Gül kıyameti koparır. Gül çok kıskanç biliyorsun.
tutamayız.
Tutamayız tabii ki.
Firdevs, aklım hiç almıyor. Bunlar arkadaşlar mı yoksa sevgili mi olmuşlar?
Yok anneciğim yok. Hiç sanmam sevgili olduklarını falan, öyle bir şey sanmam da. Bu kız oğlumu ayartmak için elinden geleni yapmıştır, buna eminim. Aklı sıra oğlumla gelinimin arasını bozup ablası gibi o da sınıf atlayacak. Tabii Leyla'yı gördü, keyfi yerinde. Oh, yediği önünde, yemediği arkasında. E benim oğlan da çok iyi niyetli, saf, masum bir çocuk. Kız demiştir, tamam ben çok iyi kapağı attım buraya.
Firdevs, kızı bırak. İkimiz de Fırat'ı çok iyi tanıyoruz. İnşallah kızın aklını o çelmemiştir.
Aşk olsun anneciğim, Fırat o kıza bakar mı hiç? Kesin o kız kafayı taktı oğluma. Kim bilir ne numaralar ne bahaneler uydurdu da oğlumu çağırdı. Gizli saklı o kafelerde buluştu. Yoksa Fırat o yerleri nereden bilecek? Kesin bir bahane uydurdu da çağırdı benim çocuğumu.
Abartma Firdevs.
Ah anneciğim, ah ah. Kişi kendisi neyse başkasını da öyle bilirmiş. Biz bilmeyiz bunların numaralarını, akıllarından geçenleri. Kim bilir bizim oğlumuzla, ailemizle ilgili ne numaraları, ne planları var. Haberimiz bile yok. Leyla'nın da sürekli anasının evine gidip gelmesinden belli zaten. Kesin ailemizle ilgili gizli bir emelleri var.
Yeter be Firdevs. Vur deyince öldürüyorsun. Gizli emelleri varmış. 20 yaşına varmamış çocuğun bizim aile üstünde ne tür gizli emelleri olacak? Sen dua et de Fırat el kadar çocuğa bir şey yapmış olmasın.
Allah korusun, ağzından yel alsın anneciğim.
Bayağı güzel olmuş ya. Alo, <clears throat> Çiğdem. Sana gönderdiğim dosyaları aynı yere koy. Leyla getirmiş babaanne. Ben çalışırken farkında değilim, yemişim.
Eli pek lezzetli değil mi?
Evet, çok.
Leyla ile evlendiğin için çok şanslısın. Biraz zaman geçsin, daha ne kadar şanslı olduğunu anlayacaksın çocuğum.
Bunları zamanı geldiğinde konuşuruz babaanne. Sen iyi misin? Rengin biraz soluk gibi.
Değilim yavrum ya, değilim. Fırat'la Deniz beni perişan ettiler.
Annem söyledi değil mi?
Annen söyledi. Evladım bu nasıl olur?
Bilmiyorum babaanne. Fırat'la ben konuştum. Sadece yardım ettiğini söyledi. Leyla Deniz konuştu. O da aynısını söylemiş.
Peki sen ne diyorsun?
Dürüst olmak gerekirse böyle konularda kardeşime pek güvenmiyorum. Hoş, Deniz'i tanımıyoruz.
Hay Allah'ım.
O aileyi en iyi tanıyan sensin babaanne. Nasıl bir aile olduklarını en iyi senin bilmen lazım.
Doğru. O aileyi en iyi tanıyan benim. Çok da iyi insanlar. Ama insanın kumaşını anlamak için biraz zaman lazım be yavrum. Seni de işinden alıkoydum. Umarım Fırat da Deniz de doğru söylüyorlardır. Afiyet olsun.